O pişme süresi biraz uzun olduğu için
Günün ilk yemeği için hazırlıklara başlamadan önce önlükleri takıyor hanımlar.
Hazır mıyız Ayten abla?
hazırız.
Çak.
Baş, başlayalım.
Kazla başlıyoruz hadi.
Hadi başlayalım.
Bu tencereyle mi yapıyoruz?
Evet, o tencerede yapacağız.
Atı versek düdüklüye?
O olmaz Nurselciğim.
Olmaz.
Onun o tencerede pişip lezzetini oraya suyuna bırakması lazım.
Evet, o zaman ne diyelim?
Ee,
Kars'tayız biz bugün. Ayten Hanım'la birlikteyiz. Kaz eti yapıyoruz. Kars'a gelip de kaz eti yapmadan olmaz.
olmaz.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Kazımızı alalım.
Kazımızı aldık biliyorsunuz. Seçtik o kadar.
Hı hı. Kurutulmuş, tuzlanmış kaz.
Tamam.
Bunu ben sudan geçireyim.
Heh. O kadar elledik değil mi?
Sen evet, sen şu tencereyi şuraya alırsan Nurselciğim.
Adam da elledi. Alırım tabii.
Kars'ın merak edilen lezzetlerinden kaz yemeği için Ayten Hanım kurutulmuş eti güzelce yıkıyor.
Normal soğuk su mu ekledik?
Hı hı. Bunu ocağa atalım.
Bu şimdi böyle ya, şey yumuşayacak mı?
Evet. Şimdi bu su kaynadıkça hem yağını eritecek hem de o lezzetini suya bırakacak yani.
Yumuşayacak. Soğuk sıcak. Hı. Soğuk su özellikle mi koydun?
Hı hı, soğuk su özellikle koydum.
Neden?
Ee, kazın kendi tadını, yağını vermesi için.
Hmm. Direkt sıcak su koymadık hanımlar.
Onun için. Yok, yok.
Daha yemeğimizi ocağa koymadan önemli bir püf noktası geliyor Ayten Hanım'dan. Kaz eti kendi kendine açılsın ve tam olarak lezzetini bulsun diye her zaman hazır bulunan sıcak suyumuzu bu sefer kullanmıyoruz.
E, suyun şeyi belli mi? Ya bir sürahi mi olması gerekiyor?
Şimdi bir sürahi o kadar koydum.
Tamam.
Şimdi ben bunu çok büyük bir tencere olduğu için e, küçük tüpe koyalım.
Evet. Koyalım.
O orada pişerken biz öteki yemeklerimizi ocağa koyalım.
Tamam, hadi koyalım.
Kaz pişireceğimiz tencere çok büyük olduğu için ayrı bir yerde pişirmeye karar veriyoruz. Hanımlar tüpü bir türlü açamıyor.
Ya Ayten abla sen bana pense versene. Bu donmuştur ha kesin.
<laughs> Nurselciğim.
Al işte bak açıldı.
Tamam.
Alet işler el övünürmüş.
Ya bunu kim icat etmiş? Çok merak ettim ben var ya. Bunu elini sıkmak istiyorum.
Bunu mu? Bunu şey alalım mı? Balkona koyalım mı?
Balkona mı koyalım?
He.
Vallahi alalım hadi. Böyle bizi engelleyecek zaten.
He he. Tamam.
Hadi.
Pişireceğimiz tencere çok büyük olduğu için kaz etini balkonda pişirmeye karar veriyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi demokraside çareler tükenmez.
Balkona. Evet.
Balkona gidiyoruz.
Marifetli hanımların hali bir başka oluyor. Ayten Hanım hemen pratik bir çözüm üretiyor.
Oh, kazımıza bakın. Ne kadar bu olacak burada Ayten abla?
Bunun e, şimdi ben sana nasıl diyeyim pişmesini? Şu but kısımdaki etler geriye gidecek ki onun piştiğini anlayalım.
Ayten Hanım'dan kaz eti pişirme ile ilgili ilk püf noktası geliyor.
But kısımları böyle piştikçe geriye gidecek, çekilecek etler.
Peki o su yetecek mi ona bir buçuk saat?
Yok, ekleriz, bakarız.
Tamam.
Kaz etini pişmeye bırakıp diğer yemeklerimizi yapmak üzere mutfağın yolunu tutuyoruz.
Kaza su eklememiz gerekiyormuş.
Ha, bir sürahi su götür ekle. Beraber gidelim. Bekle, soydum zaten soğanı.
Balkonda pişen kaza biraz daha su eklemenin vakti geldi anlaşılan.
Evet.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kazımıza su ekleyelim bakalım.
Su ekleyelim.
Tuz falan eklemiyoruz. O zaten tuzlu.
Yok, zaten tuzlu o.
Tamam.
Bir sürahi suyu alıp balkonun yolunu tutuyoruz. Bakalım kazımız ne durumda?
Oh, mis gibi kokular da geliyor.
Suyunu çeken kazımızı kontrol ediyoruz. Aklınızda bulunsun. Kaz eti tencerede en az iki buçuk saatte pişer.
Almaya başlamış.
Gördünüz mü?
Evet.
Yağları erimeye başlıyor.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Tamam Nursel'cim, gidelim şimdi.
Hadi çıkalım.
Anı geliyor.
Şimdi bakın size bunun püf noktasını diyeyim.
Hmm.
Butlar geri gidecek bunda.
Butlar geri gitti mi oldu demek mi?
Ha. Biraz daha şey, yani birkaç dakika daha kaynasın. Bakın yağını bıraktı suyuna.
Ha, evet.
Kaz eti yağını saldı. Birazdan tam olarak pişmiş olacak.
Evet.
Daha bu fırına girecek.
Senin eşin işi biliyor yani, söyleyeyim sana.
<laughs>
En sevdiği yemek ne dedim? Kaz dedi.
Kaz. Evet.
Ee, şu anda kazı almaya gidiyoruz.
Şimdi biz gidip ekmeği...
Kazımızı biliyorsunuz balkona koyduk. Kabılca pilavından yanına böyle pilav yapacağız. Bulgur pilavı. Üf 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 üf.
Ayten Hanım'ın dediği gibi iyice yağını salmış, butundan ayrılmış kaz etimiz.
Tamam.
Kapattık mı?
Kapattık.
Alıyor muyuz mutfağa?
Hadi.
Aman hanımlar dikkatli olun. Tencere oldukça sıcak olmalı.
En başta koymuştuk kazımızı, hatırlarsanız.
Evet.
İlk başta onu koyduk. Düdüklüye asla koymuyorsunuz diyor Ayten abla.
Hayır.
Böyle pişmesi gerekiyor. İki kere mi? Üç kere su, iki kere ekledik.
İki defa su ekledik.
Su ekledik. Ay çok güzel bir su çıktı gerçekten böyle.
Şu but kısımları geri gidecek.
Geri gittiği zaman pişmiş demektir.
Tamam, pişmiştir.
Yavaş yavaş haşlanan kaz etimiz fırın tepsisine alınıyor.
Ay güzel gözüktü.
Şimdi fırına verelim.
Nasıl da enfes görünüyor daha şimdiden.
Kaç derece olacak fırın?
iki yüz elli dereceye ayarladım ben fırınımı.
iki yüz elli derecede böyle nar gibi kızar. Hiç üstüne bir şey sürmedin.
Evet. Hayır.
Kazımız fırında da nar gibi kızaracak anlaşılan.
Ne kadar pişecek? Kızarana kadar mı?
Kızarıncaya kadar. Şimdi bu burada kızarsın.
Tamam.
Biz pilavımıza başlayalım.
Allah'ım nasıl bir su çıktı bu kazdan böyle?
Gördünüz mü? Bak, sıcak su koyarsan bu yağı elde edemezsin.
Evet. Ha, hanımlar onu da hatırlatalım. Ee, kazımızı bu tencereye aldığımızda soğuk su ekledik. Çünkü soğuk su eklemezsek, sıcak su eklersek bu yağ çıkmıyormuş.
Ee, sonra tekrar pilavımıza yağ eklemek gerekmiyor. Bu yağ pilavımız için yeterli, lezzetli bir pilav olacak.
Hmm.
Kazın kendi suyunda ve yağında pişecek olan kabılca pilavının hazırlıklarına başlıyoruz.
Ben biraz suyunu ayırayım.
Hmm.
Çok gelebilir pilavımıza.
Ayten Hanım kazın haşlama suyunun çok geleceğini düşünerek bir kısmını ayırıyor.
Ben bir tuzuna bakayım bunun.
Kurutulmuş kazımız tuzlu olduğundan suya tuz eklemeden önce tadını kontrol etmenizde fayda var.
Ne elinle attın ama ne kadar attık?
Yani bir tutam oldu mu tamam.
Şimdi kabılcayı arıyoruz.
Kavılca bulguru neredeyse irmik kadar ince, diğer bulgurlara göre daha az su kaldıran, çabuk pişen, Kendi özel lezzetini öne çıkaran nefis bir bulgurdur.
Bu bayağı bulgur, yani şekli şemali bulgur ama biraz daha böyle kepekliye benziyor.
Ha ha. Biraz daha kırmızı, kepekli. Bizim kendi yaptığımız şey. Kendi.
Karslılar mı yapıyor?
Hı hı, evet.
Aa, yöresel bir şey yani.
Ha, kendi yaptığımız.
Biz bunu bulur muyuz her yerde?
Bulursunuz her yerde.
Bulamazsak normal bulgur da olur mu?
Olur. Normal bulgur da olur.
Ha.
Pirinç de olur.
Bugün de mutfağımızda her yerde kolaylıkla bulabileceğiniz malzemelerle enfes Kars yemekleri pişiriyoruz.
Şimdi suya göre ayarlayacağım ben bunu. Bir kase.
Ee, bir kase kabılca yani bulgur.
Bulgurumuz kaynamakta olan kaz suyuna ekleniyor.
Bu şimdi buna az geldi bu suya.
Evet, biraz, biraz, biraz daha koyalım.
Ben, ben bile anladım bak. E peki sen bunu değişik bir pilav yapıyorsun. Hani pilavı kavururuz falan bir şeyler yaparız.
Hayır, hayır.
Öyle yap.
Hı hı.
Makarna gibi yapıyorsun şu anda.
Evet.
İlginç. Makarna suyuna nasıl böyle makarnayı atarız? Şu anda bulguru da aynı şekilde atıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bakacak mısın?
Hı hı. Sen dök. Tamam, hepsini dök hepsini.
Suyumuza göre karar vereceğiz ne kadar bulgur olduğuna.
Tamam, tamam.
Şu anda iki kase koyduk.
Yağ falan gerek yok.
Hiçbir şeye gerek yok.
Yok.
Bak çıtırtılar geliyor.
Bakın kazımız kızarmaya başlıyor.
Eyvah. Bakalım.
Sesi duyuyorsunuz.
Ay, açmak olur mu? Açsak olur mu? Bir gösterelim.
Tabii.
Hii.
Bakın.
Çıtırtılara bakın.
Fırındaki kazımız çıtır çıtır kızarırken suyuna da kabılca pilavımızı hazırlıyoruz. Bir kazda iki çeşit yemek hazırlanıyor aynı anda.
E, kazımız da oldu.
Tamam. Tamam.
Kazı fırına verdik. Suyunla da pilavı yaptık. Çok hızlıyız. Bugün çok hızlıyız. Ne yapalım? Çok mu olmak üzere.
Hı hı.
Nar gibi oldu.
Kazımız sıcak sıcak teşrif edecek ziyafet masamıza.
Daha ne kadar pişecek?
En son kazı götürelim sofraya.
En son kazık daha pişsin yani.
Hı hı. Heh, dursun.
Ayten abla.
Kızaran kazımız da fırından çıkıyor.
Bakın, eğer pilav yağsız olursa pilavınız, bu yağı onun üzerinde kullanabilirsiniz.
Kazımız gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Misler gibi kokuyor.
Kars'ın meşhur lezzeti kazın tadını gerçekten çok merak ediyoruz.
Kabılca pilavımız da var. Bunun yanında ikram edeceğimiz. O ne durumda? Hemen ona bakalım.
O da hazır. Biz masamızı kurana kadar bunlar tamam.
O da mı hazır?
Hı hı, biraz daha şey olsun, tamam.
Demlensin mi o da? Tamam. Hadi gel kuralım.
Ayten Hanım.
Hızlı yapalım.
Demlenmeye bırakılan kabılca pilavımız da servise hazır.
Kaz suyuyla yapıldı bu.
Kazın tüm lezzetini içine çeken muhteşem bir pilav hazırlandı mutfağımızda. Yöreden yöreye değişen tatlar ve malzemelerle tanıştık bugün Kars'ta.
Bizim bulgur dediğimiz şey ama onlar burada kabılca diyorlar. Kaz suyuyla yaptık.
Komşularımın getirdiği